Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere GTA 5 Android sürümünü göstereceğim. Bu bir beta sürümüdür. Gerçek sürümü daha çıkmadı. Öncelikle arkadaşlar oyunumuzu YouTube'da açıklamaya verdiğim linki. Oyunu oradan indirin. Linkten. Ben indirdim. Ve indirdikten sonra oyunumuzu kurup oyuna giriş yapalım. Los Angeles Times. Gördüğünüz gibi bu beta sürümüdür arkadaşlar. Grafikler baya güzel ama. Bir de iki kişisiniz arkadaşlar. Klonlama var. Bunun hilesini ben YouTube'da açıklamaya vereceğim. Ben hilelerin hepsini vereceğim. Şu an bir araba alacağım hileyle. Evet, Audi geliyor. Evet, arkadaşlar. Yani beta sürümü geliştirme devam edebilir inşallah. Eğer yararlı bulduysanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.